Yaklaşık 5 yıldan uzun süredir çeşitli yatırım araçlarına yatırım yapan biriyim ve bunun da 3 yılı fon yatırımı olarak gerçekleştiriyorum. Ve bu sebeple yakın çevreme ve arkadaşlarıma düzenli olarak fon yatırım yapmanın aslında orta ve uzun vadede ne kadar faydalı getirileri olan bir yatırım çeşidi olduğunu anlatmaya gayret gösteriyorum. Geçtiğimiz aylarda İyi Gelir platformunu YouTube üzerinde keşfettim ve o sırada bu platformun daha çok yatırım fonları üzerine ve TEFAŞ fonları üzerine olduğunu fark edince hemen hemen yayınlanmış tüm videolarını izlemeye çalıştım ve oldukça takdir ettim. Daha sonrasında İyi Gelir platformunun kendi web sitesindeki fon analiz raporlarını ve dağılım raporlarını da inceleme şansına sahip oldum. Ve bu raporlar neticesinde kendi okuryazarlığım ve bilincimi oldukça arttırdığımı fark ettim. Açıkçası İyi Gelir platformunu toplumsal açıdan oldukça faydalı buluyorum. Çünkü bireysel yatırımcıdaki yatırım sorumluluğunu ve tasarruf bilincini arttırdığını düşünüyorum. Bunun yanı sıra küçük yatırımcıda tasarruf okuryazarlığını arttırdığı için de finansal okuryazarlığı arttırma yönünde bir toplumsal amacı olduğunu düşünüyorum. Şu anda YouTube üzerinde ve kendi web siteleri üzerinde oldukça güzel eğitici raporlar ve videolar yayınlıyorlar. Umarım daha da devamı gelir. Başarılarının devamını diliyorum. Zevkle takip ediyoruz kendilerini.
Merhaba. Birikimlerimizi artırmak için yaptığımız plan uzun vadeli ise yolculuk esnasında planın doğruluğu hakkında şüpheye düşebiliriz. Planın gücü aslında matematik olarak gerçeğe yatkınlığından geçiyor. Finansal planın akla yatkın oluşu, uygulanabilir olması, süresinin doğru belirlenmesi o planın olmazsa olmazları olabilir. Peki böyle bir finansal planı nasıl ediniriz? Böyle bir modele nasıl ulaşabiliriz? Kendi şartlarımıza uygun olarak nasıl tasarlayabiliriz? Cevabı bulabileceğiniz sitede olabilirsiniz. İyi bir sitede. İyi seneler diliyorum.
Merhaba, Turgay Pesteki ben. Pek çoğunuzun olduğu gibi aslında çocuklarına uygun bir gelecek sağlamak için birikimlerini sermaye piyasalarında değerlendiren babalardan biriyim. Bu noktada trendlerin ışığını bazen yakaladığım, bazen ışıklarına ulaşamadan söndüğü, bazen de bu ışığın aslında karşıdan hızla gelmekte olan bir arabanın farları olduğunu anlayana kadar ön camına yapışıp kaldığım oldukça fazladır. İşte bu noktada en uygun yatırımcı davranışının paramızı profesyonellere emanet ederek fon piyasasını değerlendirmek olduğunun en güvenli yatırımcı davranışı olduğu aşikar. Ama burada bir soru: hangi fon? Bunun için benimle aynı tasayı taşıyan diğer ebeveynlerin de iyigelir.net aracılığıyla yatırımlarını değerlendirmesi nacizane öneririm. Saygı ve sevgilerimle.
Merhaba, ben Volkan Özbayrak. 14 yıldır bireysel emeklilik sektöründe finansal danışman olarak görev yapmaktayım. Sizlere benim de sıklıkla kullandığım bir platformdan bahsetmek istiyorum. İyi Gelir platformu. Sektör hızla büyürken bazı sorunlarını da beraberinde getirmekte. Sıklıkla gözlemlediğim ve geri bildirimler aldığım en büyük sorunlardan bir tanesi fonların getirileri. Fon tercihleriniz sizlere ciddi getiriler sağlarken aynı zamanda kaybettirebilirdi. Bu değerli birikimlerin en azından yıllık enflasyon oranında getiri sağlaması paramızın değer kaybetmemesi adına çok önemli. Yatırımcılarda gözlemledim ya hiç değiştirilmeyen ya da piyasa şartlarına göre yanlış tercih edilen fonlar oluyor. Fonların fazlalığı ve içeriklerin tam bilinmemesi, finansal okuryazarlığın ülkemizde düşük olması küçük yatırımcıları bu anlamda çaresiz ve yalnız bırakmaktadır. Mevzuat gereği şirketler ve danışmanlar fon seçme tavsiyesinde bulunamıyor. İyi Gelir bizlere yatırım kararlarımızda destek oluyor. Bizler için tüm fonları değerlendirerek o günün şartlarına uygun bir dağılım sunuyor. İyi Gelir platformu bizlere özel yatırım davranışımıza göre güncel portföy dağılımı sunmakta. Ücretsiz üye olarak uygulamaya giriş yaptığımızda mevcut emeklilik şirketimizi direkt fonlarında görebiliyoruz. Sadece emeklilik fonlarımız için değil, diğer yatırımlarımız için de kullanabileceğimiz basit, kolay ve çok faydalı bir platform. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.
Değerli arkadaşlar merhaba. Ben Hüseyin Kılıçkeser. İyi Gelir üyesi olarak sizlere küçük birikimlerinizi dijital yatırım deneyimine sahip akıllı portföyler tarafından kolayca yönetebileceğiniz ve yatırım kararlarınıza ücretsiz destek sunan İyi Gelir Dijital Yatırım Yönetimi platformundan kısaca bahsetmek istiyorum. İyi Gelir, yatırım fonları hakkında bilgi alabileceğiniz ve fon türleri hakkında soru sorabileceğiniz bir yatırım platformudur.
İyi GELİR, birikimlerinizi en iyi şekilde yönetebilmeniz için piyasadaki birçok parametreyi analiz ederek sizlere sunduğu en ideal akıllı portföyleri doğru bir şekilde yönetmenize yardımcı olur. Ve fon sepetinizi oluştururken yatırım kararlarınızda ücretsiz destek sunan İyi GELİR, dijital yatırım deneyimiyle birlikte birikimlerinizi daha kolay yönetmenize ve yatırım hedeflerinizi daha iyi analiz etmenize olanak sağlar. Değerli arkadaşlar, İyi GELİR yatırımlarımızı 3 ayrı kategoride değerlendirmemizi sağlar. Bunlar yeni yatırımcılar için menkul kıymet yatırım fonları, faize duyarlı muhafazakar yatırımcılar için menkul kıymet katılım fonları ve emeklilik planı düşünen yatırımcılar için ise emeklilik yatırım fonlarıdır. Arkadaşlar, İyi GELİR bizlere 4 ayrı yatırımcı davranış profili sunar. Sizler de yatırımcı davranışınıza uygun olan profili seçerek size sunulan en ideal akıllı portföylerle birikimlerinizi daha doğru yönetebilir ve hedeflerinize daha rahat ulaşabilirsiniz. Siz de İyi GELİR ücretsiz üye olun, küçük birikimlerinizi nasıl değerlendireceğiniz konusunda profesyonel destek alarak özgürlüğünüze kavuşun. Saygılarımla.